Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni izlemeye başlayanlar için ben Semanur. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Bu uyarımın sonrasında inşallah kanalıma abone olursunuz. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Şimdi bugün sizlerle Haziran ayının dene bunu kutularını inceleyeceğiz arkadaşlar. Kutular elime ulaştı. Bir tanesi bugün ulaştı. Bir tanesi birkaç gün önce ulaşmıştı. Biri anneme çıkan kutu, biri de bana çıkan kutu. Bu geçen ay üç tane dene bunu kutusu çıkmıştı ama bu ay iki tane çıktı. Buna da şükür. Ee, ve dene bunuyla ilgili merak ettikleriniz varsa ben videonun şuralarına e, önceki çekmiş olduğum videoları etiketleyeceğim arkadaşlar. Eğer o videolar sizin hani dene bunuyla ilgili sorularınızı tam olarak cevaplamıyorsa bu videonun altına yazın. E, sorularınızı yazın. E, ben de size yeni e, dene bunuyla ilgili bir video çekeyim. E, siz de böyle dene bunu ücretlerini alabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz zaten, biliyorsunuz dene bunu. E, şimdi başlayalım kutunun bir tanesini. Rastgele şöyle bir tanesini alayım. Bakalım anneme mi yoksa bana mı gelen? Bu bana gelen arkadaşlar. Çünkü bu bantlıydı. Hemen açalım şöyle kutumuzu. Bu ayki kutu tasarımları farklıydı aslında. Hatta Instagram'da bir e, nasıl desem çekiliş gibi bir şey de başlatmışlardı aslında. Ama niyeyse bana önceki dene bunu kutularından geldi. Dene bunu e, inşallah bu videomu görüyorsan e, bu da buradan duyurulur. Maalesef bana yeni tasarım kutu gelmedi. Ama kutu içeriği gerçekten şahane. Şimdi hepsini tek tek inceleyeceğiz. Şöyle kenara alalım. Burada kalan ürünümüzden başlayalım. Kutunun içerisinden şöyle bir tane Parodontax diş macunu çıktı arkadaşlar. Şöyle küçük boy. E, kaç milim acaba bu? on beş milimmiş. Şöyle küçük boy bir e, diş macunu çıktı Parodontax'ın. E, bunların broşürleri de vardı. Hatta şöyle göstereyim. Sizin de diş etleriniz kanıyor mu? Bunlar yeni tasarım galiba. Bilmiyorum. İşte şöyle bir tane diş macunu çıktı. Küçük boy. Florüllüymüş. Geliştirilmiş tatmış. Tamam, bunu geçelim. Daha sonra bakın şunu göstereyim size. Aslında kutu tasarımları böyleydi. Haziran ayının kutu tasarımı. Ve bakın şurada da yazıyor. Sevgili Denebunu üyesi, yaz neşemize ortak olmaya var mısın? Haydi hemen Denebunu Instagram hesabını takip et. Denebunu yaz kutusuyla en güzel yaz temalı fotoğrafı, fotoğrafı çekip Denebunu benimle hashtag ile paylaş. Excellence kutu kazanacak üç kişiden biri sen ol. Üstelik seçilen üç fotoğrafı profilimizde paylaşacağız diyor aslında arkadaşlar. Ama maalesef ki bu tasarımda bir kutu gelmedi. Ben yine bu tasarım, şu tasarımla gelen kutularla bir fotoğraf çekip paylaşacağım arkadaşlar. Size de böyle kutular geliyorsa bakın böyle paylaşıp e, bu işte Excellence kutu kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Bir de böyle broşür göndermişler.
Daha sonrasında yine her kutudan çıkan, yani benim her kutumdan çıkan Vernel'in şöyle bir e, yumoşunu göndermişler arkadaşlar. Bu gerçekten efsane kokuyor. E, eğer kullanmak istiyorsanız tavsiye ederim. İki kullanımlıkmış bu zaten. E, bunu kullanacağım çamaşırlarda. Gerçekten çok güzel kokutuyor. Daha sonra şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yeni doğan bebekler hep daha iyisini ister. Yeni doğan e, bebek bezi göndermişler. Hatta onun şöyle bir broşürü var arkadaşlar. Ve bu broşürde şey de varmış. İndirim kodu varmış arkadaşlar, yirmi T L'lik. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. E çünkü ben kullanmayacağım. Bu videomu izleyen anne adayları ya da anneler varsa ve bebek, bebek bezi almak istiyorlarsa şurada U R kodunu okutun. Dene bunu üyelerine özel oluşturduğumuz dene bunu e, yirmi koduyla yirmi T L indirim kazanma şansı yakalayın diyor. Şöyle ben U R'sini yaklaştırayım. Hı. Bunu okutabilirseniz, yani okutabiliyorsanız buradan okutun ve yirmi T L'lik indirimi e, kazanın arkadaşlar. Böyle bu da benden size hediye olsun. İşte bir tane bunun içerisinde üç tane var. Sleepy'nin yeni doğan bebek bezi. Ama var ya o kadar minikler ki ve şöyle size desenlerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hepsi birbirinden farklı. Bakın şu şöyle çok güzel. Minicik avcum kadar arkadaşlar. Bunun tasarımı böyle. Bunun tasarımı da böyle gayet yani doğal galiba bu. Daha sonra bunun tasarımı da böyle. Çok tatlı. Vallahi çok tatlı. Üzerinde yazıyordur aslında. Yeni doğan bebeklerin hassas tenine uygun bebek bezi. Sleepy Natural. Gerçekten kaliteli bir bebek bezi galiba. Çünkü böyle bebek bezi kullanmadığımız için, yani çocuk olmadığı için şu an bizim evde. Böyle arkadaşlar bu da. Daha sonra şöyle bakın şunu göstereyim. Neymiş bu? Şekeroğlu'ndan iki tane kahve arkadaşlar. Şöyle ilk önce okuyalım. Ruby çikolatalı kahve bir tanesi, yani böyle dünyada bir ilkmiş bu. Daha sonrası da diğer kahvemiz de menengiç kahvesiymiş. Arkadaşlar bu menengiç vitamin ve mineral deposuymuş. Kafein içermiyor. Sağlıklı bir uykunun kapılarını açıyor. Emziren ve hamile anneler için faydalıdır. E, menengiç Antep fıstığının yabani hali bizim burada, yani İzmir'de bu var arkadaşlar. E, menengiç ağacının meyveleri toplanıp bu meyvenin kavrulması ve öğütülmesiyle elde ediliyormuş. Sağlığınız için çok faydalıymış. Bakın biz buna İzmir'de, yani bizim burada çitlenbik diyoruz arkadaşlar. Sizin oralarda ne derler bilmiyorum. Şöyle küçücük bir şey aslında. Biz çitlenbik diyoruz. Ben bunu görünce çok şaşırmıştım. Hani kahvesi yapılıyormuş. Ee, ilk defa gördüm yani. Bakın şöyle göndermişler. Bunu da açalım hemen. İki tane kahve.
Allah'ım, bardaklarını bile göndermişler. Baksanıza, karıştırıcıları bile var. Şöyle iki tane kahve bardaklarını göndermişler. Ve iki tane de çubuk karıştırmak için. Bu kahveleri gerçekten çok merak ettim aslında arkadaşlar. Şöyle Türk kahvesi fincanı içinmiş. Yani küçük boy için bu arkadaşlar. Ruby. Bakalım. Deneriz inşallah. Şöyle. Diğeri de böyle dediğim gibi menengiç. Orta şekerli medium. Medium sugar. Huu, değişik. Enteresan. Menengiç kahvemiz. Yani çitlenbik kahvemiz arkadaşlar. Şunu da alalım. Odaklamada biraz sıkıntı yaşıyorum nedense. Şöyle yapalım. Daha sonra şöyle bir tane Unibaby e, neymiş bu şampuan, saç ve vücut şampuanı arkadaşlar, bebekler için. Çok tatlıymış. Bir tane bu çıktı kutudan. Evet, hepsi yıkılıyor şu an. Daha sonrasında kutuda olmayan şeyler de göndermişler arkadaşlar. Hani bana çıkmayan ürünlerden de göndermişler. Yani toplam burada iki, üç, dört, beş, altı, altı tane ya da yedi tane ürün çıkmış olması gerek bana. Yani şunlardan biri de bana çıktı da. Büyük ihtimal şu da kutuya çıktı. L'Oreal Paris'in e, şöyle gündüz yaşlanma karşıtı kremi, bu da çıktı. E, bunları hediye göndermişler arkadaşlar. Artık niye böyle kutuya fazladan koydular bilmiyorum. Belki de kutu tasarımıyla göndermedikleri için bir telafi gibi bir şey olabilir. Bilmiyorum yani. İşte dediğim bir tane böyle e, gündüz kremi çıktı. Bir tane şöyle yine L'Oreal Paris'in Nutri Gold. Bunları kullanmadım hiç, bilmiyorum nasıl bir şey, annemde kullanacağım. Bu daha önce gelmişti. Bunu anneme kullanıyorum ben. Hyaluronik asit diyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle L'Oreal Paris'in yine. Daha sonra bunları beğendim. Bunları kullanacağım büyük ihtimal. Saf kil arındırıcı maske. Ee, ve bu e, arındırıyormuş, matlaştırıyormuş. Daha sonrasında bu da yine saf kili detoks maskesi. Detoks etkisi sağlar, cilde ışıltı kazandırır. Bakar mısınız? Yani çok güzel gözüküyorlar. Bunları uygulayacağım büyük ihtimal. Ve yine kutudan şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. Skin Genius, e, L'Oreal Paris'in, yani böyle yazdığınızda Google'a e, fotoğrafınızı çekip yüklediğinizde sizin cildinizi analiz ediyor. beş ayrı dalda galiba. Evet, beş alanda cilt analizi yapıyor. Şöyle göstereyim. U R kodunu okutmadan da giriş yapabilirsiniz. Yani Skin Genius yazdığınızda çıkıyor. Sonra yüzünüzü fotoğrafını çekiyorsunuz. Cildiniz hakkında iki soruyu yanıtlıyorsunuz. Yağlı mı, karma mı, nasıl onu soruyorlar. Bir de yaşınızı soruyorlar.
Bir de Skinganics cildinizi analiz etsin ve rutininizi oluşturuyor. Daha sonrasında yüz rutininizi oluş, daha doğrusu yüzünüzün e, yağlılık oranını falan filan beş ayrı dalda inceledikten sonra size bir rutin oluşturuyor arkadaşlar. Şu ürünler üzerine bir rutin oluşturuyor. Ben bunu denedim. Siz de denemek isterseniz yazarak deneyebilirsiniz. Bu da böyle olsun arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci kutumuza. Bu da e, galiba kime çıkan? Anneme çıkan kutu arkadaşlar. Şimdi bunu da şu kenarda boşaltalım. Bu kutunun içinde güzel şeyler var arkadaşlar. Belki de hayatım boyunca yiyemeyeceğim çikolatalar. Bakar mısınız? Bir tane böyle kafe drak kahveliymiş galiba bu çikolata. Veganmış. Evet, kafein içerir. Çocuklar ve hamile kadınlar için tavsiye edilmiyormuş. E, bu cevizli ve portakallı mı? Yok, limonlu mu? Dur, neresinde yazıyordu? Yani ceviz ve misket limonu kahveli meyve barıymış arkadaşlar. Hani şöyle kaliteli çikolatalardan oluyor ya, onlardan arkadaşlar. Bakalım bunları deneyeceğiz bizimkilerle nasılmış tadı, çok merak ediyorum çünkü. Ee, badem ve ceviz içeriyormuş. Bir tane böyle işte çikolata çıktı. Hatta şöyle koyayım bu ürünleri de. Daha sonra yine içerisinden bir tane de böyle bir çikolata çıktı. Bu vişneli ve bademli, bakın. Evet. Vişne ve badem. Kahveli meyve barıymış bu da. Mart, Nisan. Ha, iki bin yirmi ikiymiş. iki bin yirmi bir zannet, zannettim son kullanma tarihini de. Evet, bir tane de böyle çikolata çıktı. Bir tane de şöyle çikolata çıktı arkadaşlar. Bu da portakallı ve fındıklıymış. Bakalım kahveli ama bir de içerisinde kahve var yani, şöyle göstereyim. Ee, gerçekten denemeye değer çikolatalar. Bakalım deneyeceğiz işte nasılmış. Daha sonra yine böyle Sleepy'nin ee, bebek bezi çıktı. Bunların tasarımları da mı aynı acaba, merak ediyorum. Evet, bunların tasarımları da aynı arkadaşlar. Hiç çıkarmayayım. üç tane, toplamda altı tane bebek bezimiz oldu. Artık böyle kullanacak olan birisine veririz büyük ihtimal. Yine yirmi T L'lik indirim kodu varmış bakın. Ya da yirmi T L, evet, indirim kodu. Şöyle çekebilirseniz çekin. Çekmişsinizdir herhalde. Evet, bir tane de böyle çıktı. Ee, daha sonra yine bundan da bir tane Parodontax'ın e, diş macunu çıktı arkadaşlar. Küçük, yine küçük boy aynı. Diğer kutular, diğer kutuların içeriğinde de şey varmış arkadaşlar. Deodorant ve saç spreyi varmış. Ee, keşke onlar çıksaydı dedim ama dediğim gibi bunlara da şükür. Yani ben bu kutular bana çıksın diye çok uğraşmıştım öncesinde. Şöyle bir tane L'Oreal Paris'in yine gündüz serisi. Gündüz kremi. Yaşlanma karşıtı için yine böyle bir tane krem çıktı.
Evet, nemlendirici krem. Daha sonrasında şöyle neymiş bu? Hobi güçlü parfüm etkili duş jeliymiş arkadaşlar. Neden böyle yapmışlar bunu anlamadım yalnız. Galiba tasarım gibi bir şey bu. Çıkaralım bakalım içinden. Aa, bunun içerisinde şeyi varmış. Enteresan tasarımı var gerçekten. Değer vermişler. Bakar mısın? Şöyle poşetin içerisine koymuşlar. Yine böyle bir tanıtım broşürü. Alkol, paraben, silikon, pek, parafin, mineral yağ içermiyor. Güçlü parfüm etkisi gün boyu sürüyor. Bedeninize ipeksi bir dokunuş sağlar ve her duş sonrası ferahlık hissi veriyormuş. Şöyle Hobby'nin Fresh Care duş jeli. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu Denebunundan gelen ürünler, yani ürünlerin bazıları gerçekten çok kaliteli ürünler oluyor. Hani kullandığınızda da bunu fark edersiniz. En beğendiğim ürünlerin başlarında Persil, e, çamaşır deterjanı, ondan sonra Vernel, Colgate diş macunu falan, bunlar gerçekten çok kaliteli ürünler. Yine böyle Unibaby'nin e, şampuanı çıktı arkadaşlar bu kutudan da. Daha sonra yine işte o kutu broşürü, çikolatayla ilgili kahvenizi nasıl yersiniz? Hani kahveli dedim ya bu çikolatalar, kahvenizi nasıl yersiniz diye bir slogan oluşturmuşlar. Yepyeni gerçek kahveli atıştırmalık, glutensiz, şeker ilavesiz ve vegan. Bakalım tadı nasıl. Ee, gerçekten değişik ürünler. Merhaba, yepyeni bir kahve keyfi denemeye, denemine haz-, deneyimine hazır mısınız? Özenle kavurduğumuz Toshiba öğütülmüş kahvemiz taptaze kuru yemiş ve meyvelerin mükemmel uyumuyla bir araya geldi. Toshiba'dan yepyeni gerçek kahveli atıştırmalık varmış. Bakalım. Aa, online alışverişlerde size özel yüzde on beş indirim kodu varmış bakın. Kullanmak istiyorsanız. Böyle bu da arkadaşlar. Ve yine böyle broşürler var içerisinde. Yine yüz analizi, yine Parodontax'ın şeyi. Ee, bu kutu içeriklerimiz de bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Ee, sorularınız varsa dediğim gibi videonun altına bırakabilirsiniz. Ben etiket olarak buralara videoları koyacağım. Onları da izlerseniz çok faydalı olur sizin için. Ve denebunu kutularını siz de kavuşursunuz arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öptüm sizi.